Değerli arkadaşlar, bir süredir Şark İslam klasiklerinden bahsediyoruz. Sadi'nin, Sadi Şirazi'nin Gülistan'ını, ondan hikayeler okuyoruz. İbretik hikayeler. Yolda yatan sarhoş. Adamın biri yol başında sarhoş yatmış, iradesinin dizgini elinden çıkmıştı. Yanından bir abid geçti. Onun çirkin haline baktı. Sarhoş genç başını kaldırdı. Tanrı kulları günahlının yanından keremle geçerler. Burada Furkan suresi yetmiş ikinci ayete atıf var. Adamın, sarhoşun söylediği aslında bu, bu atıf. Bir günahlıyı, yani bir günahkarı gördüğün zaman göz yum, tatlı ol. Ey günahımı çirkin bulan kişi, niçin yanımdan cömertçe geçmezsin? Çünkü Furkan yetmiş iki onu söylüyor. Yüzünü günahkardan çevirme ey sofu, onu hoş görüver. Ben hareketimde efendi değilsem bile sen benim yanımdan efendi gibi geç. Hikaye. Derviş hırkası. İkinci hikayemiz. Bir takım rintler, tabi rint İslam yine şairlerinden Hafız'da aynı zamanda filozoftur. Filozoftur yani. Yahya Kemal biliyorsunuz Rintlerin Akşamı, Rintlerin Ölümü ismiyle şiirler yazıyor. Ve Hafız'ın kabrini ziyaret ederken de, ziyaret ettikten sonra Şiraz'da yine Rintlerin Ölümü şiirini yazıyor. Onun için onun gözünde Rint, Hafız'ın gözünde filozoftur aynı zamanda. Ama Sadi de öyle değil. Biraz daha çok dine karşı laubali, biraz daha böyle farklı bir meşrep sahibi kişi gibi. Bir takım rintler bir dervişi inkara kalkıştılar. Yakışıksız sözler söyleyip gönlünü kırdılar. Derviş böyle bir hal oldu diyerek tarikatın pirine şikayet etti. Şeyh oğlum diye cevap verdi. Derviş hırkası rıza kisvesidir. Bu kisve içinde muratsızlığa tahammül etmeyen kimse benlik davasına düşmüştür. Hırka ona haramdır. Engin deniz taş atmakla bulanmaz. Gücenen bir arif henüz sığ sudur. Arifsen, dervişsen gücenmeyeceksin. Eğer güceniyorsan zaten sorun sende. Kendine zarar gelince katlan, çünkü affetmekte günahtan arınırsın. Madem ki her şeyin sonu topraktır, sen toprak olmadan önce toprak ol. Sen toprak olmadan önce, yani ölmeden önce toprak ol. Burada da tabii insanın işte topraktan yaratıldığı, şeytanın ateşten yaratıldığı, buna telmih var. Yani toprak ilişkisi burada atıf aslında onunla ilgilidir. Dolayısıyla insanın tevazu kendi cinsiyle olan barışıklığı ve onunla özdeşleşmesidir. Tevazu odur yani, toprak gibi olması oradandır. Çünkü şeytan insanı topraktan yaratılmış olduğu için küçümsüyor, kibre kapılıyor, onu küçük görüyor. Müslümanın, arifin, dervişin, abidin her neyse veya insanın, idarecinin her neyse mütevazi olmasının sırrı, hikmeti burada. Kendi cevherinin ne madenine sahip çıkmasıdır. Onun gibi olmasıdır. Bu da öyle söylüyor. Madem ki her şeyin sonu topraktır, sen toprak olmadan önce toprak ol. Öfkeli Pehlivan bir başka hikayemiz. Bu akşam birkaç şeyle inşallah bitireceğiz. Öfkeli Pehlivan. Gönül erlerinden biri bir pehlivanı gördü. Hiddetlenmiş, şiddetlenmiş, ağzı köpürmüş. Buna ne olmuş diye sordu. Birisi filanca küfretmiş cevabını verdi. Gönül eri bu soysuz dedi, bin batman taşı kaldırıyor da bir sözün ağırlığına dayanamıyor mu? Batman sekiz litre civarında bir ağırlık birimi. Bırak şu zorbalık lafını, erkeklik davasını. Alçak nefsin zebunu olan kişi kadın olmuş, erkek olmuş. Ne çıkar? Elinden geliyorsa bir ağız tatlandır. Ağza yumruk atman erlik sayılmaz. Kendisinde insanlık olmayan kimse filin başını yarsa da, filin başını yarsa da mert değildir. Ademoğlu topraktan yaratılmıştır. Toprakçasına alçak gönüllü değilse insan sayılmaz. Yani toprak gibi değilse, biraz önce söylediğim şeyde, bu bir sonraki hikayede de buna atıf yapıyor. Hikaye. Otla gül. Ot kaplı bir tümseyin üzerinde birkaç deste taze gül gördüm. Şu değersiz ot da gülün yanında olacak şey mi dedim. Ot ağladı. Sus dedi. Dostluk keremsiz olmaz. Rengim, güzelliğim, kokum yoksa da onun bahçesinde bitmemiş miyim? Yani gülün komşusuyum diyor. Bende bir şey yok ama <laughs> gülün yanındayım, gülün komşusuyum. Ben de o kerem sahibinin kuluyum. Onun nimetiyle beslenmiş. Hünerli olsam da olmasam da Tanrım'dan umduğum yalnız lütuftur. Varlığım, ibadet sermayem yok ama o hiçbir imkanı kalmadığı zaman kulun işine bir çare bulur. Adettir. Kul sahipleri ihtiyar köleyi azat ederler. Yani köle belli bir yaşa geldikten sonra köle sahipleri onu azat eder artık. Sen de ihtiyar kulunu esirge ey dünyaları bezeyen Tanrım. Rıza Kabe'sinin yolunu tut Sadi, kendine söylüyor. Ey Allah adamı, Allah yolunu tut. Yazık bu kapıdan yüz döndürene, bir başka kapı bulamaz çünkü. Başka kapı yok. Buradan da kovulursa bir şey yok. Kul sahibi diyor yaşlanınca, yani yaşlı kulu diyor azat eder diyor. <laughs> Ben de senin kulunum diyor. Sen de beni diyor azat et, yani bir şeyim yok ama diyor. Yiğitlik ve cömertlik. Bir bilgeye sordular. Yiğitlik mi daha iyi, cömertlik mi? Bilge, cömert olanın dediği yiğitliğe ihtiyacı yok. Behram-ı Gür, Behram-ı Gür yine Sasani hükümdarlarından. Onunla ilgili epey hikayeler vardır. Bu gur kelimesi, tabi gur hem kurt demektir Farsçada, hem işte kuvvetli, güçlü vesaire demektir. Taşına yazmışlar ki Kerem'in eli zorun pazısından üstündür. Behram-ı Gür'ün mezar taşına yazmışlar. Kerem'in eli gücün, zorun pazısından üstündür. Şimdi bu bahsin de seçtiğim son hikaye, dervişlik nedir? Onunla inşallah bitirelim. Padişahın biri derviş takımına hakaret gözüyle bakardı. Dervişlerden biri ferasetiyle bunu anladı. Ey padişah dedi, biz bu dünyada asker konusunda senden geriyiz ama dirilik bakımından daha rahatız. Nihayet ölümde biriz, ahirette üstünüz. Yani bize fazla diyor askerimiz yok ama <laughs> dirliğimiz, rahatımız daha iyi. Yani senin kadar mal, mülk, işte şu vesaire yok ama tasamız da şeyimiz de yok. Ölümde biriz. Yani sen de öleceksin, ben de öleceğim. Ahirette üstünüz diyor. İster ülkeler almış mutlu bir padişah, ister ekmeğe muhtaç bir yoksul olsun. Ölüm gelince hiçbiri kefenden artık bir şey götüremez. Madem ki bir gün dengini yapıp, yani yükünü yapıp memleketten çıkacaksın. Bu tabi göç metaforu burada. Göç metaforu dünyayı terk etmektir, ölmektir yani. Madem ki bir gün diyor dengini diyor düzelteceksin, yapacaksın, öleceksin, memleketten çıkacaksın. Öyleyse yoksulluk şahlıktan güzeldir. Dervişin dışı yünden dokunmuş eski bir hırkadır. Bu sof dedikleri şey bu. Zaten sofu denmesinin, sofi denmesinin de sebebi budur. Bu giydiği kumaştan ötürü. Dervişin dışı yünden dokunmuş eski bir hırkadır ama onun hakikati ölü bir nefistir, diri bir gönül. Nefis ölü, gönül diri. Bu önemli. Nefis ölü, gönül diri. Derviş o değildir ki halka karşı iddia kapısında otursun. Zıddına gidilince cenge kalkışsın. Bir değirmen taşı dağdan yuvarlanınca onun yolundan çekilen arif sayılmaz. Dervişlerin yolu zikir, şükür, hizmet, ibadet, cömertlik, kanaat, tevhid, tevekkül, teslim ve tahammüldür. Hep fedakarlık isteyen işler. Bu vasıfları taşıyan kişi, bu vasıfları taşıyan kişi kaftan da giyse gerçekte derviştir. Dışında ne giydiği çok önemli değil. Bunları yapıyorsa diyor, Derviştir. Ama boşboğaz, beynamaz, havasına tapan, hevesiyle oynayan, günlerini şehvet peşinde geceye ulaştıran, gecelerini gaflet uykusunda gündüze bağlayan, ortaya geleni yiyen, ağzına geleni söyleyen insan abada giymiş olsa sadece rinttir. Sadece rinttir. Ey içi takvaca boşken dışında riya esbabı taşıyan kimse. Sen ki evinde hasır kullanıyorsun, kapına yedi renkli perde asma. Bu işte iç dış. Yedi kapı, e, yedi renkli perde. Şimdi eskiden zenginlerin, bu şimdi bizim camilerde falan asarlardı ya, deri şey kapı vardır, perde var. Ha, giriş kapısında. Şimdi eskiden evlerde de böyle perdeler varmış. Zenginlerin evlerinde bu tür böyle perdeler. Yok, kapının işte art dışında bu ayrıca bir süs, bir şey. Bölgesel bir şey, kültürel bir şeydir belli ki. Yedi renkli perde asma, yani o senin dışındır. Şimdi demin kaftan giyse de bu vasıfları söyledi ya, bunlara sahip olan bu özelliklere kaftan giyse de derviştir. Ama abada giyse eğer bu sonraki saydıklarımızdan olursa o zaman rinttir diyor. Derviş olamaz diyor. Aba giymekle falan olmaz. Yani iç ve dış meselesidir. Böylece bu bölümde de seçtiğimiz e, kıssalar, hikayeler e, burada e, tamamlandı. Eğer Allah nasip eder ileride devam edersek üçüncü bölümde kanaatin faziletiyle ilgili hikayelerden yine nasip olursa devam ederiz. El Fatiha.